Buradan ID'mizi girdikten sonra OK diyoruz ve buraya eklenmiş oluyor. Eklendikten sonra bu ekranı kapatabiliriz artık. Buradan sonra yeni bir tane scope oluşturmamız lazım. IPv4'e gelip New Scope diyoruz. Ve kurulum sihirbazımız açılacak. Buradan Next diyoruz. Buradan adına öğrenci diyoruz. Yani ben öğrenci girdiğim için öğrenci yazıyorum. Burada açıklama kısmı kısaltma yani. Onu girip girmemeniz size kalmış. Buradan next diyoruz. Buradan IP adresini giriyoruz. 192.168.1.1 olarak giriyorum ben. Tab'a bastıktan sonra zaten buraya şeyi atıyoruz. Bir de IP adresini giriyoruz. 192.168.1.1 olarak next. Buradan ise evet, buradan başlama IP adresi oluşturuyoruz. 192.168.1.50 size kalmış. 192.168.1.7 1.70 diyorum ben. Ekliyorum. Pardon. Next diyorum. Buradan da next diyorum. Buradan da next. Buradan ise IP adresi girelim. 192.168.1.1 et deyip buradan ekliyoruz. Next diyoruz. Buradan adımız geliyor zaten. Next diyoruz. 10.0.0.4 deyip ekle diyoruz. Buradan ekliyor. Next diyoruz. Next diyoruz. Finish diyoruz. Ve artık tamamen hazırdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.